Paris çok sıkıntı ya.
Evet.
City de sıkıntı.
Bayern. Bayern Münih. Bayern Münih de sıkıntı biraz.
Liverpool gelsin ya. Biz şey takımlarını yeniyoruz gene.
İngiltere.
İngiltere takımları. Ya da Chelsea gelsin. Chelsea kötü bu arada. Chelsea gelirse kazanırız ya.
Dortmund da biraz
Dortmund sıkıntı, final oynuyor karşı. Geçen sene de çeyrek finalde yenemedi. Aa, Barcelona daha sıkıntı. En sıkıntısı Paris.
alırız Barça.
So, nine teams who have won more than
P S V ve Galatasaray. Liverpool Galatasaray deplasmanına geliyor. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi lig aşamasındaki ilk rakibi belli oluyor. Değerli seyirciler,
Liverpool mu geldi?
Liverpool mu?
Liverpool'u ağırlayacak. Liverpool İstanbul'a geliyor.
Aa, Liverpool İstanbul'a geliyor.
Galatasaray'ın rakibi oluyor.
Tamam iyi ya, sıkıntı yok. İngiltere takım istemiş.
Katıldı Frimpong. Maç trafiği bizi bekliyor. Öyle anlaşılıyor.
Hadi Icardi sizdeyiz Osimhen.
City ile
Keşke Barcelona gelseydi ya.
İçeride Manchester City ile deplasmanda mücadele edecek Galatasaray.
Oho, ma.
Yeneriz ya, sıkıntı yok.
Birinci torban e, bir
Ama City çok iyi değildi son geçen sene.
Inter against Liverpool and
Kura çekim izleyelim dedik, o da yaptı.
Karşılaşacak.
Dakika.
Benfica bakalım rakipleri kim olacak? Değerli seyirciler.
İnşallah Galatasaray gelir.
Real Madrid, Chelsea ve Bayer Leverkusen zaten Atletico Madrid, Tottenham, Napoli, Karabağ ve Galatasaray. Galatasaray'ın bir rakibi de Eintracht Frankfurt.
Ha, yeneriz iyi, Frankfurt iyi.
Gelmişti. Eintracht Frankfurt Atletico Madrid'le karşı karşıya.
Abi bunlar ne böyle ya?
Madrid'i
Atletico Madrid ve Galatasaray. Liverpool, City.
Abo.
Bir Frankfurt aldık üç puan.
Böyle de bir kura yalnız Liverpool, City, Atletico Madrid.
Oha ya, oha.
Eintracht Frankfurt.
Tabii takım
Rakibi oldu ve Galatasaray Bodo ile evinde oynayacak.
Oh be. Tamam üç puan daha geldi. Şükür be.
Gerçekten e, futbol tarihimiz
Şükür Allah'ım şükür.
dolu. O yüzden e, İstanbul'a geliyor olması da yine güzel bir kura.
Ha şöyle kolay rakipler. İstanbul'a geliyormuş. Onlar da gider Okan bunlara yenilir.
Şampiyonlar
Evet gideriz. Büyük takımı yeneriz.
girdi. En son bir Norveç takımı.
Ha.
Ajax'la oynayacak ve e, maç e,
Aa, Ajax'la mı oynuyor?
Evet.
Aa, buradan da bir üç dokuz puan.
Değerli seyirciler.
Monaco.
Monaco'nun rakibi belli olacak.
Monaco. Ha Monaco gelsin. Singo'yla gerek.
Chelsea, Saray Monaco'nun rakibi. Jakob
Ha Monaco'nun rakibi Galatasaray.
Evet.
Singo'nun eski takımı. Bakalım kim gelecek.
Son
Bakalım bakalım bakalım.
Barça, Barça.
Galatasaray'ı tebrik ediyoruz.
Barcelona yok oğlum burada.
Ve son rakibimiz Union
Doğru.
Ha tamam, on beş puan garanti Avrupa Ligi'ndeyiz.
Saint.